Yeniden merhaba arkadaşlar. Geometride de karşımıza çıkan bir konu başlığıyla birlikteyiz. İki bilinmeyenli eşitsizliklerdeyiz. Arkadaşlar geometri dedim diye gözünüz korkmasın. Çok çok az bir analitik geometri bilgisinin yanına bir bilinmeyenli eşitsizlik bilgisini koyacağız ve iki bilinmeyenli eşitsizliklerin üstesinden rahatlıkla geleceğiz. Hadi dersimize başlayalım. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerden farkımız nedir burada? Aradaki eşittir yerine büyük küçük büyük eşit küçük eşit sembollerinden herhangi birini koymamız arkadaşlar. Birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizliklerin çözüm kümesini anlayabilmek için bir bilinmeyenlilerden faydalanmaya çalışalım. Örneğin bize x büyük eşit üç aralığı verildiği zaman biz bunun çözüm kümesini sayı doğrusunda nasıl buluyorduk? Diyorduk ki x eşittir üç bizim için bir nokta. Bu noktanın içinin dolu olup olmaması neye bağlı? Eşitliğe bağlı. Tamam. Şimdi bunu iki bilinmeyenliğe taşıyorum. Bu kez karşımızda x artı y büyük eşit üç var. Yanda noktamız bulunurken burada neyimiz var? Doğrumuz var. Buradaki eşitliği doğruda göstermemizin yolu da arkadaşlar doğruyu kesiksiz bir biçimde göstermek olacak. X büyük eşit üçe dönüyorum yine. Büyük eşit kısmı ne yaptı? Boyayarak çözüm kümesinin orası olduğunu gösterdim. Peki x artı y büyük eşit üçe yani iki bilinmeyenliğe geçtiğimde ne yapıyorum? Orada da doğrunun çözüm kümesine ait olan kısmını tarayarak boyuyorum. Tarayarak çözüm kümesini gösteriyorum. Zaten dikkat ederseniz nokta sayı doğrusunu iki parçaya ayırdı. Bunlardan bir tanesi bizim çözüm kümemiz oldu. Diğer tarafa geçtiğimde de bu kez doğru x y koordinat düzlemini iki bölgeye ayırdı. Bu bölgelerden bir tanesi de bizim çözüm kümemiz oldu. X büyüktür üç dediğimde hatırlıyorsanız baloncuğumuzun içi boş oluyordu. Burada onu doğrularla nasıl gösteriyoruz dahil olmadığını kesikli biçimde göstererek oluşturuyoruz doğrumuzu arkadaşlar. Altını veya üstünü tarıyoruz, öyle değil mi? Tıpkı x'in bulunduğu aralıklarda sağı veya solu tarıyor olmamız gibi. Peki bunu neye göre yapıyoruz? Bir de onu konuşalım. Şimdi burada x büyük eşit üçü görmek aslında zor değil, değil mi? Sayı doğrusunda ne tarafın daha büyük olduğunu bir zahmet biliyoruz. Ancak doğrularda bunu bazen tam olarak algılayamayabiliyoruz.
Diyoruz. O yüzden şöyle bir metodumuz var. Örnek verelim yine buradan. Arkadaşlar ben bu çözüm kümesine ait olan, çözüm kümesi bölgesinde olan mesela beş noktasını bu eşitsizlikte yerine yazarsam eşitsizliğim sağlıklı bir şekilde sağlanacaktır. Öyle değil mi? Yani şöyle bir çözüm yöntemi oluşturabiliriz kendimize. Bir nokta belirleyip o noktayı verilen eşitsizlikte yerine yazarsak ve eşitsizlik sağlanıyorsa evet doğru bölgedeyiz. Çözüm kümemiz de bu bölgeye aittir diyebiliriz. Ve biz bunu iki bilinmeyenlilerde dolayısıyla sadece x'e değil y'ye de değer vererek yaparız. Öyle değil mi? Sıralı ikililerden oluşan değerler veririz. Ve arkadaşlar bunun için en pratik yol orijini kullanmaktır. Yani sıfır virgül sıfır noktasını kullanırız genellikle. Ancak siz hangi noktayı kullanmak istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Orijini kullandığınızda bakın buraya yazdığınızı bir hayal etsenize. sıfır büyük eşit üç oluyor. Doğru mu? Değil. Peki orijin nerede? Bu doğrunun diğer tarafında. O zaman orayı taramıyorsunuz. Çünkü orijin sizi sağlamadı ya. Diğer tarafı tarıyorsunuz. Doğru taraf o taraf diye. Yine arkadaşlar mesela buraya baktığımız zaman buradaki diyelim ki sıfır noktası değil mi? Yerine yazdığımızda sağlıyor. Peki bunu iki bilinmeyenlilerde nasıl yaparız? Demiştik orijini seçmek bizim her zaman kolayımıza geliyor. Eğer doğrumuz orijinden geçmiyorsa her zaman bizim için bu ilk seçenek olacak. Yerine yazıyorum arkadaşlar. sıfır artı sıfır küçük müdür üçten? Kesinlikle öyledir. Yani bu kez ne oldu biliyor musunuz? Orijinin bulunduğu taraf, daha doğrusu benim seçtiğim noktanın bulunduğu taraf doğru tarafmış. Niçin? E çünkü noktayı eşitsizlikte yazdığım zaman sonuç doğru çıktı diyebiliyorum arkadaşlar. Umarım bu karşılaştırmalı anlatım anlaşılır olmuştur. Şimdi bir tablomuz var. Yine bir bilinmeyenli ve iki bilinmeyenli eşitsizlik farklarına dair. Bir bilinmeyenli eşitsizliklerde karşımıza nokta kavramı çıkarken arkadaşlar iki bilinmeyenlilerde artık düzlemde yer aldığımız için ne var? Doğrular var değil mi? X'li, Y'li birinci dereceden ifadeler yani. Biz burada eğer noktamız dahilse içi dolu baloncuk yapıyoruz. Diğer kısımda ise ne yapacağız? Kesiksiz bir doğru çizeceğiz. Eğer noktamızın içinin boş olduğu durum söz konusuysa o zaman bunun düzlemdeki duruma yani iki bilinmeyenli duruma yansıması da kesikli şekilde olacaktır. Bir bilinmeyenlilerde sayı doğrusu üzerinde gösterebiliyorken çözüm kümesini, yani bir boyut üzerinden gösterebiliyorken Artık ikinci kısımda iki bilinmeyenli de X Y düzlemindeyiz. Çünkü iki tane bilinmeyenimiz var orada, öyle değil mi? Son olarak sayı doğrusunda çizgi şeklinde çözüm kümemizi gösterirken artık X Y düzleminde bir bölge göstereceğiz. İşte bunu da tarayarak, boyayarak gösterebiliyoruz arkadaşlar. Peki eğer bize sistem verilirse o zaman yine bir bilinmeyenlilerden feyz alarak cevaplamaya çalışalım. İki bilinmeyenlilerde nasıl çalışırız? Arkadaşlar x büyük üçgen, x küçük eşit beşgen. Bunların çözüm kümelerini bulup birleştirdiğimiz zaman bakın ne elde ediyoruz? İkisinin aynı anda sağlandığı yeri değil mi? Yani kesişimlerini ve bu bize üç ile beş aralığını veriyor. İşte aynı mantığı burada da izleyeceğiz. Yani birinci eşitsizliğimizin bulunduğu bölgeyi yazacağız. Mesela burada x artı y büyüktür üç. Bu şekilde bir bölge ifade ediyor. Bunun detaylı örneklerini az sonra yapacağız. İkinci durumda da ikinci eşitsizliği yapacağız. X artı y küçük eşit beş eşitsizliğinin düzlemde görüntüsü. Tıpkı burada bu iki tanesini ne yaptık az önce? Kesiştirdik, öyle değil mi? İşte burada da bu iki bölgeyi kesiştirdiğiniz zaman arkadaşlar bakın karşınıza ne çıkıyor? üçün üçe üçün üstü, beşe beşin altı, tam olarak o iki doğru arasında sıkışmış bir bölge olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Durum bu şekilde. Burada aklınıza şöyle bir soru işareti de geliyor olabilir. Ya tamam da burada doğrular var ve doğru denklemi yazma kısmı geometride anlatılmıştı ama bunu hatırlamıyorum diyorsanız bir hatırlatma yapalım. Arkadaşlar bir doğruyu çizebilmek için öncelikle düşünelim. Neye ihtiyacımız var? Bir tane noktamız olsaydı buradan geçen doğrular sonsuz tane olurdu. Yani bir noktadan geçen belli bir doğruyu söyleyemiyorum ya, bu yüzden en az iki adet noktaya ihtiyacım var bir tane doğruyu söyleyebilmek için. O halde biz bize verilen doğru denkleminde eşitsizliği denklem olarak düşüneceğiz ilk başta, değil mi? Yani y büyüktür iki x artı üç varsa ben onu ilk başta y eşittir iki x artı üçmüş gibi düşüneceğim. Ve bu doğruyu koordinatta gösterebilmek için bu doğrudan geçen iki tane nokta bulmaya çalışacağım. Başka bir deyişle bu doğrudan geçmesi için ne olması lazım? Noktaların doğru denkleminde yerine yazıldıklarında doğruyu sağlaması lazım. İstediğiniz iki noktayı bulabilirsiniz.
Hiç fark etmiyor. Ancak kolay olarak ne yapıyoruz? Hem de tabii böylelikle eksenleri kestiği noktaları buluyoruz. X'e sıfır ver, y değerini bul. Y'ye sıfır ver, x değerini bul. İşte böylelikle eksenleri kestiği noktaları bulmuş oluyorsun ve birleştiriyorsun. Al sana doğru denklemi oluyor. Hadi hızlıca uygulayalım. Y eşittir iki x eksi dört. X'e sıfır veriyorum. Y'yi eksi dört buluyorum. Bu bana sıfır virgül eksi dört noktasına getirmiş oluyor. Sonra ne yapacağım? Y'ye sıfır vereceğim bu kez. iki x'imi dört, x'imi iki buluyorum. Bu da bana iki virgül sıfır noktasını veriyor. Evet, gördüğünüz üzere artık iki tane noktam var. Bir tanesi x ekseninde yer alan iki. Diğeri eksi dört y ekseni üzerinde. İşte şimdi bunları birleştiriyorum ve böylelikle y eşittir iki x eksi dört doğru mu çizmiş oldum. Peki altta da y büyük iki x eksi dört eşitsizliğini göstereceğiz. Bakın hızlıca yukarıdan kopya çekerek iki eksi dört bunları gösterdiğimizi farz edelim. Ve burada tabii ki bizim bu doğruyu ne yapmamız lazım arkadaşlar? Burada büyük olduğu için kesikli yapmamız lazım. Ve şimdi soru. Altını mı tarayalım, üstünü mü tarayalım? Elbette orijini deneyerek buna karar verebiliriz. Burası sıfır, burası eksi dört. Arada büyüktür var. sıfır büyük müdür? Eksi dörtten. Doğru değil mi? İşte bu yüzden doğru bölgedeyiz ve bu yüzden orijinin olduğu yeri tarama şansımız var diyebiliriz. Eğer y küçüktür iki x eksi dördü oluşturacak olsaydık da o zaman ne derdik arkadaşlar? Şöyle alalım. Orijini yazardık. Orijinin sıfır küçük eksi dört olduğu için burayı sağlamadığını görürdük. E sağlamadığı için de orijinin bulunduğu bölge doğru bölge değilmiş. Aksi yeri tara der ve çözüm kümemizi bu şekilde gösterirdik. Burada faydalı olması açısından bir nottan bahsedelim arkadaşlar. Hızlı ve pratik bir şekilde doğru denklemi nasıl yazılır? Eğer bize eksenleri kestiği noktalar veriliyorsa, mesela diyorsa ki x eksenini A noktasında, y'yi de B'de kesiyor diye x bölü A artı y bölü B eşittir bir şeklinde o doğru denklemini yazabiliyoruz. Bizim için çok büyük kolaylıklar sunuyor bu ve örneklerimizde de bu kolaylığı uygulayalım arkadaşlar. Karşımıza çıkan ilk örnek ne? Taralı bölgeyi ifade eden eşitsizlik soruluyor bize. Ne deriz arkadaşlar? X bölü A artı Y bölü B eşittir birdi, öyle değil mi? O halde x bölü x eksenini kestiği yer üç artı y bölü y eksenini kestiği yer iki eşittir bir diyerek hızlı bir şekilde doğru denklemini yazmış olurum. Ancak burada hemen payda eşitleyip biraz güzelleştirmemiz gerekecek. Buraya da altı verelim. Ne oldu arkadaşlar? iki x artı üç y eşittir altı oldu. Hatta üç y altı eksi iki x oldu. Y'miz de altı bölü üçten iki eksi iki x bölü üç olmuş oldu. Şimdi eşittir'i buldum. Yani doğrunun kendisini buldum. Araya büyüktür mü gelecek, küçüktür mü gelecek, büyük eşit mi, küçük eşit mi bunu bulmam gerekiyor. Öncelikle buradaki doğrunun kesikli olduğunu gördüğüm için inanıyorum ki ya küçüktür bu ya da büyüktür. Eşitlik söz konusu değil. Peki orijini yerine yazdığımızda sağlanması gerekiyor değil mi? Çünkü orijin bu çözüm kümesinin bölgesinde yer alıyor. Gelin yazalım orijini buraya. sıfır virgül sıfır yazdığımda sıfır araya eşittir yazmıyorum. Bakın büyük mü gelecek küçük mü gelecek buna biz karar vereceğiz. iki eksi iki çarpı sıfır bölü üçten burası ne etti? iki değil mi? sıfır nedir ikiden? Elbette ki küçüktür. O halde biz buradaki eşitliğin yerine küçüktür yazarak çözüm kümesi verilen eşitsizliği elde edebiliriz. Yani cevabımız y küçüktür iki eksi iki x bölü üç olacak. Yeni bir soruyla devam ediyoruz. Bu kez de karşımızda bir eşitsizlik sistemi var. Nasıl çözüyorduk hatırlıyorsunuz değil mi? İkisi için de ayrı ayrı çözüm kümeleri buluyor ve bunları kesiştiriyorduk. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Önce bu doğruymuş gibi eşittir yazıyorum. X'e sıfır veriyorum, y'yi buluyorum. X'e sıfır verdiğimde y eksi dört, y'ye sıfır verdiğimde x eşittir iki. Buradan geldi bana sıfır virgül eksi dört noktası. Buradan da geldi iki virgül sıfır noktası. Bu benim birinci doğrumun noktaları. İkinciye bakalım. O da y eşittir iki eksi x diyor. Biz de x'e sıfır veriyoruz. Y'yi iki buluruz. Yani buradan sıfır virgül iki noktası gelir. Devamında da y'ye sıfır vererek x'i buluruz. Oradan da x iki gelir. Yani iki virgül sıfır noktası gelir. Bu da ikinci doğrumuzun eksenleri kestiği noktalar. Şimdi bunları koordinat düzleminde gösterelim. sıfır virgül eksi dörde işaretliyorum burada. iki virgül sıfırı işaretliyorum burada. Doğrusunu çiziyorum. Kesikli mi? Değil. Neden? Çünkü eşitlik var. O yüzden doğru yaptık. Birinci doğrumuzu gösterdik. Şimdi ikinci doğrumuzu gösterelim. sıfır virgül iki noktası ve iki virgül sıfır noktalarını işaretleyelim. Ancak dikkat edelim. Burada eşitlik yok. Yani doğrumuz kesikli olacak. Evet, onu da hallettik. Şimdi altını mı tarayalım, üstünü mü, sağını mı, solunu mu buna karar vereceğiz. Ve birinci eşitsizlik için isterseniz bir orijin denemesi yapalım. Y yerine sıfır yazdığımda arkadaşlar sıfır büyük eşit iki çarpı sıfır eksi dört oldu. Yani bu ne demek? sıfır büyük eşit eksi dört demek. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Yani orijinin bulunduğu yer taranacak diyor bu.
Şimdi ikinci eşitsizlikte orijin denemesi yapıyorum. Bu sefer y yerine sıfır yazdığımda sıfır küçüktür iki eksi sıfır, yani sıfır küçüktür iki geldi. E bu da doğru. Yani yine orijinin bulunduğu yeri tarayacağız. Tarayalım. Ve ben bu tarama işlemini yaparken siz de bunların kesiştikleri noktayı görmeye çalışın arkadaşlar. Elbette pembe ve yeşilin kesim noktası tam olarak bu bölge oluyor. Şu bölge değil mi? Yani şıklarda göreceğimiz çözüm kümesi sarıyla işaretlediğimiz bölge arkadaşlar. Ve sıradaki örneğimizde çözerek arkadaşlar dersimizi bitirelim. Bize bir A kümesi verilmiş. A kümesindeki x, y'lerin sağladığı koşul verilmiş. Biz de bu koşulu alarak ne diyebiliriz? Eksi üç küçük x eksi y küçüktür dört ise buradan bize iki tane eşitsizlik gelir. Bir tanesi eksi üç küçük x eksi y'dir. Bu şekilde. Diğeri de x eksi y küçüktür dört deriz. X eksi y küçük dördümüzü de yazdık. Buralardan ne yapacağız? Rotamız aynı. Ayrı ayrı iki tane doğru bulacağız ve bu doğruların çözüm kümelerini bulacağız. Son olarak da çözüm kümelerinin kesişimini bulduğumuz zaman A kümesinin elemanlarının düzlemdeki görüntüsünü elde etmiş olacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle burası adeta bir eşitlikmiş gibi görüyorduk ve doğrumuzu öncelikle çizebilmek için x'e sıfır verip y'yi buluyorduk ve y'ye sıfır verip x'i buluyorduk. Yöntemimiz buydu. Daha sonra bulduğumuz bu noktaları koordinat sisteminde işaretliyorduk. X yerine eksi üç, y yerine üç. Bu şekilde bir doğrumuz olacak. Peki dahil mi doğrumuz? Değil arkadaşlar. O yüzden kesikli yapmayı da ihmal etmiyorum. Gelelim x eksi y küçüktür dörde. Orada da eşitmiş dört gibi davranarak x yerine sıfır yazarak y'yi eksi dört buluyorum. Y'ye sıfır yazdığımda da x'i dört buluyor ve bunları da düzlemde işaretliyorum. X'in dört, y'nin eksi dört olduğu yer ve bunları birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da eşitlik yok. Sadece küçük var. O yüzden doğrumuzun da ne olması gerekiyor? Kesikli. Şimdi orijini sağlatma zamanı arkadaşlar. Geldik buraya. Altını mı tarayacağız, üstünü mü, sağını mı, solunu mu bilmiyoruz. İşte bu yüzden x'e sıfır, y'ye sıfır veriyoruz. Ne oldu? Eksi üç küçüktür sıfır oldu. Doğru mu? Doğru. O zaman ilk doğrumda orijinin olduğu tarafı tarayacağım. İlk doğrum bu.
Orijinin olduğu yer burası. İkinci doğruma geldiğimde yine orijini yerine yazıyorum. Bu kez de sıfır küçüktür dört buluyorum. Yani doğru bir eşitsizlik buluyorum. O yüzden onun içinde orijinin olduğu yeri tarayacağımı söylüyorum. Yani bu bölgeyi. Ve arkadaşlar buradan da görüyorum ki kesişim bölgemiz her ikisine de taradığım yer olan sarı bölge. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Eşitsizlik konusunu böylece noktalamış olduk. Sonraki dersimiz mutlak değer olacak. Orada görüşünceye kadar hepinize keyifli çalışmalar.